Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda top lane'de Kayle oynuyorum ama oyundaki en hızlı 16 level olan Kayle'ı yapmaya çalışacağız. Nasıl mı? Şöyle ki oyuna 3 kişi girdik, mid, jungle ve top olarak girdik oyuna. Oyundaki çoğu kaynağı ben almaya çalışacağım. Mid'de Zilean var. Zilean bana ara ara gelip seviye basacak. Bununla beraber arada mid lane'e gidip onun farmlarını alacağım. Yani 3 kişi girdiğimiz için bunu yapacağız. Bu bir deneme maçı olacak. Flex dereceli girdik. Bu arada Zilean'da Bedo, Bedo hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Yaklaşık 20, yani 20. dakikadan önce bence yaparım diye düşünüyorum ben 16 level Kayle ama emin değilim, göreceğiz. Asırlık alıp daha sonrasında Nashor'un dişiyle oynayacağım oyunu arkadaşlar. Herkese şimdiden keyifli seyirler. Karşımda Sett var, birazcık sıkıntılı matchup. Ne olacağını beraber göreceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Yani hiç ölmeyip sadece farm yapmaya çalışacağım. Olay bu. İşte jungle gelir, kill alırız. Alamet alır, açarız. Asırlığı hemen bitirmem lazım. Daha sonrasında da arada mid'e gidip mid farmlarını falan alacağız. Güya. Bu adam da neymiş böyle gelip E atıp vurup vurup çıkıyor kardeşim. İyi mi? Kostüm bu arada iyiymiş ha. Beto bir baksana 2 saniye benim kostüme. Bu düz vuruşuna.
Harbiymiş.
Niye böyle mavi mavi masmavi?
Yeni mi acaba?
Bilmiyorum da bu adam tükürüyor kafama. Ne ya bu?
Al.
Ayağa çabuk girdim rünlerden birazcık dayanayım diye. Ya beni bu kadar dürteceğini biliyordum bu adamın ben. Birazcık canımı sıkmaya başladı adamın hareketleri. Ben bu adamı kesemem herhalde hiçbir zaman ya. Ya ne yapıyorsun anlamadım ki ya. Nasıl set oğlum bu? Burada büyük bir problem çıkacak gibi. Ben bu probleme müdahale etmeye geliyorum. Bedo. Bedo bize yardım lazım.
Koşuyorum.
Nasıl şerosunuz siz ya? Ölmemem gerekiyordu ama neyse. TP'm var, direkt TP atacağım topa. Tamam iyiyim ben. Bir tane ayakkabı alayım da rahat takılayım ya. Bu arada wave'i biraz freeze'i tutmam benim işime gelecek. Geliyorum hatta oraya. Bir dakika. Geldim. Azıcık yaşaman lazım.
To find grace I cannot
Adam almasın diye. Aa keseriz lan. Aa. Tamam ben topa geri gidiyorum. Bütün farmları alıp 6 level erken olmam lazım. Erken 16 olmamız için çok fazla böyle river'da fight atmamamız gerekiyor. Benim hem top hem mid farmlarını almam gerekiyor ama onun için 6 olmam gerekiyor. Bu kadar basit bir denklem. Ama sıkıntı işte ya. Dakika 5 ben nasıl 16 olacağım merak ediyorum ya. Bunu kesmemiz lazım. Ya ben birebir de kesemem bu çocuğu ya.
Geliyorum.
Ölümcül tempo olsa bile kesemem yani. Ayağı çabuğu kullanacağız aga. Ha, sonunda 6 oldum ya. Bu şampiyon 6'da açılıyor abi. Şimdi uzaktan vura vura rahat rahat takılacağız yani. Adamı çok rahat kitelayabiliyorum şu an.
Bu adamı birazcık uzaktan döver miyiz ya? Ha? Adamın sinirini bozmaya başladık sanki arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ekrem!
Fear me. I am divine wrath.
Neymiş bu adamdaki can ya?
Flame purified.
Huhu! Arkadaşlar dakika 9 hemen base'e gidip asırlığı tamamlayacağım. Şu anda dakika 19'da da 16 level olmaya çalışacağız. Bence yapabiliriz. Hatta asırlık almama gerek var mıydı acaba diye söylüyorum. Asırlık aldığımda birazcık yavaşlayacağım çünkü ben Nashor'un dişi almam gerekiyor adamı kesmem için ama şu an amacımız tamamen farm yapmak ve Zilean'dan exp almak olacak. Arada da mid farmını almaya çalışırız bakalım. 16 olduğumda kimse dayanamayacak ya. O Blitz, Militz, Viego, Sett falan hiçbiri dayanamayacak. Bu Blitz mi ben mi yanlış görüyorum ya? Kanka Blitz'in ne işi var burada Allah rızası için ya?
Would that my path be true.
Ne oluyor oğlum? Harbi sinirlendim he. Ben bir an beynim gitti benim. Blitz'in ne işi var lan top lane'de? Pezolara bak. Tryhard Flex tayfaya geldik sanırım. Var mı level? Eyvallah. Oğlum asırlı boşuna mı aldık lan? Ben 18 level olacağım 19. dakikada ha. Güzel. Böyle yardım etsin bana ya kule. Hiç umurumda değil. Yani minyonu alıp almamak çok umurumda değil. Yardım! Ne oluyor oğlum topta?
If I slip, I will fall. And so I
Alametin de parasını aldık. XP'ni de aldık. Ben mid'e yine geleceğim. Öyle diyeyim sana Vedo. Oğlum adam 8 level, ben 11 oldum ha. 1 milyon 11'im. <laughs> Dur topu ittireyim de öyle geleyim. Ben anlamadım. Mid hep ittiriyor anasını satayım.
this mortal soil. I bring the light wrath. The unrighteous will
Ya senle işim yok benim. Sal beni. 11 oldum mis gibi. Ben buradan mid'e gideceğim diyeceğim. Mid'i hiçbir zaman freeze'li göremiyorum. Mid'e de gidemiyorum ki. Aslında killer falan da işimize yarar ha. Ben burada mid'i alayım. Mid'den sonra topu alayım. Ben geldim buraya. Yok adamlarla uğraşmayacağım ya. Blitz falan da gelmiş. Paşama bak. Ne oluyor lan burada, fight dönüyor. Ultime 5 saniye durun. Ben de hızlandım değil mi burada?
buried with your transgression.
Yani benim bunu kesmem gerekiyor galiba ya.
Ver lan kill'imi. Aldım kill'i, asistimi, bilmem neyimi, devam. Oğlum 18 level olmak istiyorum ha 19. dakikada. Zor sanırım ama arkadaşlar bu ya. Sanırım imkansızlara oynuyoruz yani. 16 level bile yetecek gibi. Top lane'i ittirdim, buradan mid'e geliyorum. Gelip Gromp'u da alırdım da yok canım, o kadar rotasyonumu bozamam şu an. Arkadaşlar 16 olmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum, merak etmeyin. Birazcık değişik bir video oldu bu ama. Oğlum benim minyonlarım değil diye az mı XP veriyor, bu ne lan? Hız! Bedo yoldayım, beni hızlasana. <laughs> Diyeceğim ben bu işi beğendim he. Valla gerçekten beğendim bu işi yani ben. Geldim. Ha ne oluyor orada, bir kill öldürürüm onları ki. Ben de basmaya çalıştım.
Sana bastım ben.
Huh. Oh! Ne diyorsun sen ya? Oğlum öldüm sandım, yüreğim ağzıma geldi. Aha top lane'deki farmlar. Çık çık, 16 olmam lazım. Çık, yüreğim ağzıma geldi. <laughs> Hadi güzelmiş bu ya. Bedava. <laughs> Xbox.
Basamıyorum şu an ya, yetmiyor.
Oğlum aşırı beğendim. Bayıldım buna ben ya. Biraz fazla para var da toptaki wave'i acil freeze'leyin bana. Arkadaşlar 4500 para var da pek base atasım yok. Oğlum oyunun içinden geçtik galiba. Ben çok güçlendim lan. Şu anda 14 level'ım. 3 dakika içerisinde asırlık bana level atlatacak. Aslında asırlığın beni ne kadar geç atlatırsa o kadar daha iyi benim için yani. Şöyle ki asırlık beni 17'den 18'e atması benim daha çok işime gelir. Daha zor çünkü. Birazcık daha farm lazım. Sakın çalayım deme. Adam farmlarımdan rahatsız olmuş. Lan aldığım farmlardan rahatsız mı oldun? Sakın ha. Daha buradan mid'e gidip mid'in farmını alacağım. Bekle. Gözüm çok fena açım şu an. Fight!
Burn all deceivers.
Fight! Topta bir sürü farm var. Fena lan. Ne oluyor anlamadım ha arkadaşlar. Bedo beni 17 yapma ihtimalim var mı? 1 dakika içinde yok değil mi?
Aa, yok galiba.
16 yapman lazım beni asırlık bitmeden. Bitmek üzere. 1 dakikaya bitiyor. 50 saniye asırlık bitiyor. Ne diyorsun, olur muyum?
Valla pasifim şu an 100.
Bilmiyorum, yetişemeyecek galiba ya. Bir saniye yapacağım.
Lift me from mortal temptation.
Oğlum. Ay anasını, 16 yapsın bari oyun beni.
Lan Gromp bana vurdu. Aa, 17 level olabilirdim ya. Dakika 19, 50, 51, 52 asırlık ne zaman atlayacaksın? Atla artık. 16 level olabilseydim galiba 17 level oluyordum 20 dakikada. Ananı avradı. Neyse, sıkıntı yok. Ay, iğrenç o. Gromp beni kesti ya. Orada asırlığımın dolmuş olması lazımdı çoktan. Ha, ölü olduğum için asırlık gelmedi. Doğar doğmaz asırlık tamamlandı. 20 dakikada 16 level Kayle. Bence güzel. Ya 19'da da yapardık. Yaşıyor olsaydım zaten 19'da olmuş oluyordu. Öldüğüm için atlamadı bu arada. Ve 17 bile olabilirdim de neyse. Benim oyunum şimdi bitti. <laughs> Geçmiş olsun. Yani daha fazla level kasmama gerek yok sanırım. Millet 10.000 level. <laughs> Ya. Sakın. Ay. Dojlandın. Gelin lan, sizden mi korkacağım? He? Asla. Asla ölmem. Oyunun boss'u oldum arkadaşlar. Şu saatten sonra kimse yanıma da yaklaşmasın, öyle diyeyim yani. Geldim. Sen kime vuruyorsun oğlum? Gel gel. 10 level Jinx gelmiş bana vuruyor ya. <laughs> Ama bu çok bozuk bir şey oldu ya. Diğer adamlarla aramda bu kadar fark beklemiyordum açıkçası. Adamların benim karşımda oynama ihtimali pek yok gibi. Bu setse sıkıntı yaşarım.
Flame purifies. Justice is swift when born on the edge of a blade.
Ya gelin abicim. Gelin oynayalım yani. Gel gel. Jinxo. Gel gel.
The just cry to the heavens. I answer.
Ah. Aa! Draktar! Gözlerim açıldı sonuna kadar.
Elinize vereyim o zaman.
Bu çok iyi. Milletin hepsi ezik karşımda. Ben anlamadım. 17 level'ım, adamlar 10 level. <laughs> Çok eğlenceli lan Bedo. Ne alayım? Kanoslamış mı alayım can doldurma için? Ne yapayım?
O sıra Riley çok iyi gidiyor bu arada.
Ne alaka lan?
Otoların slow atıyor ya full.
Kesin bilgi mi? Bedo sen dediğin için Riley alıyorum. Oto ataklarımı slow attığını söylediğin için aldım.
Harbi çok iyi oluyor.
Bir tane de şimdilik vampirik asa aldım. Vampirik asayı da <sighs> can çalma için kullanacağım. Bakalım. TP atıyorum. Maviyi alıp geleceğim.
Çaldım gibi oldu killini aslan. Tamam, o kill'i de sen aldın. Eyvallah. Benim daha fazla bu arada hiçbir şekilde XP ihtiyacım yok. Adam kovalayabilirim yani. Her düz vuruşum slow mu atıyor şimdi?
Aynen.
Ufuk getiren olayım o zaman bundan sonraki eşya. Her vuruşum %10 fazla vursun. O zaman öyle mi oluyor?
Mantıklı.
Ha, FF mi attılar? Ya ben tek taraflı olarak eğleniyordum açıkçası yani yapacak bir şey yok. Yani FF atacaklardı zaten, ben niye aksini düşündüm ki? Evet arkadaşlar, 35K vurmuşum. Video çok erken bittiği için arkasında bir arena oynayalım istedim. Bedo ile beraber bir arena gireceğiz. Videoyu izlemeye devam. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Pingsiz arena oynayacağım. Videosunu hiç atmamıştım galiba. Cassio oynamayı ben aşırı seviyorum arenada, bilmiyorum.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Güzel augmentler çıkarsa böyle tank olup böyle hem de fazla vuruyorum falan, çok zevkli. Bedo da Vayne'in güçlü olduğunu söyledi. Ne alaka Bedo? Vayne burada güçlü mü agam?
Güçlü ya.
Aa. Adamlar topluyor bu arada. Oyna ya. Sıkıntı yok baba, alsınlar. Yukarıdakini almaya gidebiliriz bu arada. Senin hayat bitti.
Yok.
Aa, mana yok. Mana yok. Topa gidelim.
Tam buraya çıkacak, onu alacağım.
Sanki ben toptakini almaya gidiyorum.
Abi!
Ne abi?
Nereye gittin?
Almaya gidiyorum dedin abi.
Ama bir canlı adam. Aldın ya gerçi.
Ah! <laughs> Tamam.
Nice.
Tamam aldım. <laughs> Ödüm koptu lan. Demedim mi yukarıdakini alacağım diye.
Gidiyordum da bir anda baktım adam takım arkadaşını kaldırıyor, dedim dalayım.
Aha bak geldi. Mananın yarısı kadar maksimum canını yükselt diyor. Şimdi mana eşyaları alacağız. Asırlık artı gözyaşı. Canım böyle maksimum olacak. Güzel. Ben niye bu tank eşyasını aldım ki? 55 AP yerine 30 AP veriyor ama 300 can veriyor. İyi bence. Bedo sana yardıma geleceğim. Oyna oyna. Ona oyna. He? Oğlum ben vuruyorken geçebiliyor mu? Biraz sıkıntı burası ya. Oğlum bunlar bize dalga geçiyor. Oh shit. Vur ya. He? Ha ben öldüm galiba, yanlışlıkla öldüm. Neyse sen halledersin. Kim bunlar? Illaoi?
Odur.
Oh shit. <laughs> Maksimum Udyr oyuncusu zaten bu da.
Bunları yukarıdan kapatmak lazım, sana öyle diyeyim. Vallahi hiç vurduramam ona.
Requires
Şunu kessene ya. Aldım galiba. Onun 650 gold verdi. Paraya bak. Benim mana yok ya.
Ee,
Mana yok mana. <laughs> Nice. Talon Renekton. Bunlar birazcık iyi oynuyordu ya. Bunlar harbi iyi oynuyor Vedo.
Ne yaptın? Niye stun yedim? Stun yedim ben. Hareket edemiyorum.
Şunu
Cana gidiyorum.
Do not
sanırım ben alacağım bu adamı da. Tamam, tankladım ben. Bu adam buraya geri gelecek sanki.
keep your eyes open.
Nerede lan Pezo? 3 saniye ulti. 1. A ne?
I'm not so easy to get
Ben tankım oğlum, hayırdır?
Allah. Golledim.
Nasıl öldün oğlum? Sınırsız olarak yetenek attığında 2 AP kazan diyor. Her E basışıma 2 AP gelecek. Sardı.
Ha, o bayağı iyi.
Sardı sardı sardı. Bu eşyayı satıp da Archangel aldım. Şu an gözyaşı da 2 tur sonra stacklenmiş olacak. Hayvan gibi manam olacak. Manadan da canım artacak. Şimdi de can eşyaları kasacağım. 10k cana gidiyorum. Gelin lan. Bana doğru gel.
Can alıp geliyorum.
Violence is so easy.
Al diğerinde. Acele etmeyelim ya. Bunları alırız. Ha bu tek, bu tek, bu tek, bu tek.
Watch your
Nice. Lan arkadaşını tek mi bıraktın sen? Gel buraya. Oo iyisin ha.
Ben 11 level'ım oğlum. Hepiniz 10 level'sınız. Aa, spatula mı geldi? What the fuck?
Ha.
Ben Rabadon'umu aldım. Bir tur sonra Demonic alacağım. Çok fazla canım olacak, haberin olsun. Ve benim E tutturmam lazım ya. Onu unutmayalım. 132 AP almışım lan az önce. Sal ben E atayım paso. 132 AP bir turda mı aldım?
Fenayım ben ha. 175 AP'm var la.
W'nun AP'den vuruyor diye biliyorum ben.
Yok. Hiçbir şey AP vurmuyor. Ah
Bir ara öyleydi, AP kasıyordu pezolar ona. Ay kuzum.
ben öldüm lan.
Keep your enemies close.
Bunu almam lazım. <laughs> Dur dur dur, vurma. Aa!
Aa pardon.
Canını doldurup AP kasalım diyecektim de neyse. Oğlum benim 827 AP, 5000'de canım var. 5200. Augment'ten daha fazla can lazım. Aa, ikinci augment olarak alırsan 60 AP veriyorum diyorlar. Bundan sonra augment alacağız. Kim var? Volibear TF.
Festival'e.
Voli fazla vuruyor ya. Soldan giriyorum ona göre.
Like what you see.
Shit. Hani gelmeye çalışıyorum baba. Oğlum sen ne vuruyorsun adama, daha AP kasamadım.
Benim bilmiyorum bir anda güçlendi ya bu. Spatula ne giymiş ya? 100 AD falan veriyor.
Oğlum bayağı kötüydün oyunda. Spatula'yı alınca patladın. The first time you would die each round canının %5'ine kadar fiziksel hasar vurursun diye. Mantıklıymış abi. 5000 canım var. Çok mantıklıymış bu. Ya attacks diyor. Atak dediği basic attack değil herhalde, değil mi?
Ha, bilmiyorum valla. Fiziksel diyor ama. İnşallah değildir. Aldın mı?
Bilmiyorum ne aldığımı ya.
Ha, yavaşlatmak yere daha fazla yavaşlatıyormuş.
Riley almam lazım.
Sonraki tur para gelecek ya alırsın.
Ha aynen. Canının %5'i kadar şeyi almam lazımdı sanırım ya. Anlamadım. Atak diyordu da. Her E'ye attığımda 250 fazla fiziksel hasar vuracak mıydı yoksa düz vuruş hasarı mı anlamadım yani. Sadece düz vuruşla çalışabilirdi, o yüzden almadım ya. Neyse, hiç sıkıntı yok. Şu an para gelecek bana. Aldığım augment'i kullanabiliyor oluyorum aynen. Yani yeteneklerim slowlayacak ve ekstradan 100 slowlayacak Ice Cold'dan. Güzel bir şey aldım ya. İksir alayım da ben şöyle bir 1075 AP'yim, hadi bakayım. Ben direkt keselim mi hemen?
Keselim.
Think what I could offer.
Bekle bak, çiçek de olsun, bekleyelim. Onlar çiçeği bekleyecek, tamam mı? Bekle burada. Bak şimdi sana taktiği vereceğim. Bekle, sadece bekle, hiç sıkıntı yok. Çiçeğin çıkmasını bekle, çiçeği direkt vuracak bunlar. Tamam mı?
Tamam.
Bak geri gel. Ah, masum kaydı. Masum kaydı, al şunu. Şu mouse'u bir yapamadım. Kaç videodur mouse kayıyor. Neyse, güzel taktik. Ben bunda E kasabilir miyim?
Kas abi.
Tamam, bu bana vursun, ben ona vurayım.
Arkadaşı da olacak sanki ama.
Doğsun.
Tamam ben bunu kesiyorum o zaman. Öldüm abi.
<laughs> Yok lan. Neyse dur alırım galiba.
Aa topa çıktı lan.
Aa, Gwen'in tam zamanında gelmesi.
Beni kaldır köşeden. Ha yok.
Ben hallederim, merak etme. Neredeler anlamadım da.
Gwen neredeyse orada.
Şey nerede Twisted Fate?
O öldü öldü kestim.
Ha okey, birebir. Gwen adama çalışıyor, iyi mi? <laughs> Oğlum sabahtan beri 1K 1K can alıyor adam. Neyse ben AP kastım. 304 oldu. Horizon Focus alacağım ya. 1400 AP gelin lan. 1400 AP vardı, adamlar fena değil be, kazanmamız lazım. Bu ne, Shen ultisi var bende.
<laughs> Ben doğru got.
Ne yaptın oğlum?
Ben de tek atıyorum ben ya galiba. Aa hasar yemiyor.
Bedo! Kes hepsini. Tamam ödüm koptu. Beni doğurman lazım bir şekilde. Yani
AP katkı.
Bedo sana ulti attım, kalkanın olsun ne bileyim. <laughs> Basmış olayım ölmeden. Bu arada kazan onu ya. Spatula Bediran. 30 canın altına düştüğümde görünmez oluyorum ve kendimin klonunu yaratıyorum. Çaydanlık şakası. Hadi. Nereden aklıma geldi bilmiyorum. <laughs> Şaka ya. %30. Hayır. Bitirelim ya. Zihinsel sıkıntıya girdim ben. Acil bitirelim şu maçı. Ne yapıyor oğlum bu? Bir de AP kasın bir sonraki arena maçın. 1337. Dur dur. Dur geldim. Dur.
Singed'in şeyini ölüyorum ne ya?
Bir şey diyeceğim bu. Ha?
Öldüm abi ben yine.
Nereye öldün? Şaka yapıyorsun.
Öldüm valla.
Aa! 1600 AP'm var. 1600. Aa! Oğlum çok güçlü anasını sattımın Volibear'ı ya. Anatema falan basmış bir de.
İksir al. 2-3 tane alabiliyorsun abi iksirleri. Hepsini.
Aa! Bastım hepsini, bilmiyorum ne aldım.
<clears throat> Hepsi basılıyor ya.
7770 canım var. Kazanmamız lazım Bedo. Flash'im yok. Front to back. Okey. Şapkaların çıkmış.
Ama ben direkt keserim.
Front to back. Ben alırım istiyorsan ilk damage'i. Onun ölmesi lazım zaten. Oğlum benim şeyleri trollüyorsun resmen ha. GG. Q'larımı çarptıramıyorum ki, adamı oraya gidiyor, oradan oraya uçuyor, oradan oraya atıyorsun. Ama güzel de. Ben hasarı merak ettim. Hasarı bakayım, öyle kapatacağım. Sen değişik oynadın. Spatula değişikti yani. 58 kavurmuşum, sen 68 kavurmuşsun. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bonus ekstra bir şey olsun diye arena eklemek istedim arkasına. Umarım hoşunuza gitmiştir maç. Eğer hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Creed kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.